Merhabalar gençler. Bugün Bilgi Sarmalı yayınlarından öğretici bir limit sorusunun çözümünü yapacağız. Okuyalım sorumuzu. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor bize. İlk öncülde her x elemanı reel sayı için mutlak değer fx'in limiti vardır diyor. Mutlak değer fx'i nasıl bulacağız arkadaşlar? E, grafiğin altında kalan fonksiyonu yukarıya taşıyorduk değil mi arkadaşlar? Yani x eksenine göre simetrisini alıyorduk. Şu şekilde arkadaşlar. Şu altta kalan kısımları ben yukarıya taşıyorum. Aşağı kısmı görmezden gelin arkadaşlar. Aynı şekilde ben burayı da taşırsam şekildeki gibi eksi birde olduğu için tam bire denk gelecek. Hatta içi dolu olacak arkadaşlar. Peki bunun limiti var mı? Buna bakalım. Arkadaşlar fonksiyonda gördüğünüz gibi herhangi bir kopma yok. Bu yüzden her noktada bu fonksiyonun limiti vardır. Bu öncül doğru oluyor. Gx bire birdir diyor. Şimdi biz gx'in fonksiyonunu çizelim arkadaşlar. Gx ne? X küçüktür sıfır için arkadaşlar. Fonksiyonun aynısını alacağız. Yani grafiğin aynısını alacağız. Fx fonksiyonunu alacağız. Şekildeki gibi. Burası aynı kalacak. Ee, ama x büyük eşittir sıfır için fx'e artı iki ekleyeceğiz. Bu da y ekseninde iki birim yukarı kaldırmak oluyor. Ben bunu tam iki birim yukarı kaldırırsam arkadaşlar şekildeki gibi şu nokta buraya denk gelecek. Ve buradan devam edecek arkadaşlar. Her nokta arkadaşlar iki birim yukarı kalkmış olacak. Bu yüzden şu şekilde gx fonksiyonumuz olmuş olacak. Peki bu gx fonksiyonu birebir midir arkadaşlar? Evet, çünkü her x'in görüntüsü gördüğünüz gibi farklı oluyor arkadaşlar. Şu grafiği sadece görün şu şekilde. Bu grafiğimiz gx fonksiyonu. Ya da aynı şekilde x eksenine biz paralel çizdiğimiz zaman arkadaşlar, bu şekilde paralel çizdiğimiz zaman fonksiyonu tek noktada kesiyorsa, en fazla bir noktada kesiyorsa bu birebirdi. Bu da doğru oluyor. Bir diğer öncülümüz her x elemanı reel sayı için gx'in limiti vardır. Şekildeki gibi arkadaşlar gx fonksiyonunda hiçbir kopma yaşanmadığı için gx fonksiyonumuzun da limiti olmuş oluyor arkadaşlar. Bu öncülümüze doğru. Buradan cevabımız Edirne. Güzel öğretici bir soruydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.